Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün abimle yine bir challenge'la karşınızdayız. Bugünkü challenge'ımızın adı Büyük Orta Küçük Kaşık.
Beni yine soktu buraya zorla ya.
Ve yorumlar.
Ben ne yapacağım?
Bu arada arkadaşlar size çok iyi bir haberim var.
Bunları nasıl yiyeceğim ben ya?
Artık yorumlarım açık. Yani <laughs> yorum yazabilirsiniz.
Benim sayemde onu da belirt. Allah Allah.
Şimdi şöyle, burada büyük, orta, küçük kaşıklarımız var. Burada da yiyeceklerimiz, içeceklerimiz var. Burada yiyecek ve içeceklerimizin numaraları var. İlk önce bundan seçeceğiz. Mesela 8 çıktı. Sonra bundan seçeceğiz. Küçük çıktı. Küçük kaşıkla bundan yiyeceğiz. Ondan sonra da eğer yiyebilirsek bir puan alacağız. Eğer karşımızdaki mesela barbekü sosu yemediyse biz yiyince 2 puan alıyoruz. Çünkü hem yediğimiz için hem de karşımızdakinin şeyini yediğimiz için. O zaman taş kağıt makasla başlayalım.
Gel bakalım yapalım hadi.
Taş, kağıt, makas.
Yendim başla.
Evet.
Onu gördün ama.
Görmedim, kapalı.
Tamam hadi devam et.
Bir çıktı.
Bir de ne var?
Nar ekşisi.
Onu yeriz. Onda ne var canım? Ha şuradan da kağıt seç bakayım. Büyük çıksın da bir gör.
Ya büyük çıkmasın.
Hadi hadi. Küçüğü çek.
Küçük.
Ben saymıyorum.
Küçük.
Onu en üstte koymuş, direkt onu aldı. Ben kendim karıştıracağım. Saymam onu.
Tamam.
Öyle olmaz.
Tamam.
Bunları ben tekrar yapacağım. En üstte küçüğü koymuş, onu alıyorsun oradan. Öyle ayak mı olur?
Ben yapmadım ki, küçük çıktı şu an.
Al buradan çek. Al.
Tamam, kappa gerek yok sana.
Yine küçük çıkmasın. Ah orta.
Orta. Orta çıktı.
<laughs>
Ay çok kötü.
Getir ben dökeceğim. Öyle az dökmek yok.
Ben tamam az dökme. Al.
Tamam o kadar yeter. Ya, gerçi onu yersin. Nar ekşisi yemekte ne var? Baharat çıksın ne yapacağız?
Ya çok korkuyorum. İçecek challenge'da da kime çıktı?
Hadi hadi. Lan nar ekşisi yerken bile iğreniyor ya. Su yok. Su varsa ceza, puan alamaz su içersen. Öyle bir şey yok. Her içtiğine su iç o zaman.
Yuttum. O zaman bir tane puan alma hakkı kazandım.
Bu puan ne?
Evet.
Ben bunu yerim ki bunu da yerim ben.
<laughs>
Buradan bir şey çekelim hadi bakalım. Bu neymiş?
Ortayı geri koyalım.
9. Allah kahretsin.
9.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
9. Tuz çıktı. Videoda da tuz bana, videodan önce de tuz bana çıkmasın diyordu.
Allah kahretsin ya. Puh lanet olsun ya. Ben bunu nasıl yiyeceğim?
6 çıktı mı?
Bari küçük tabak çıksın lütfen ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
<laughs>
Ben bunu nasıl yiyeyim ya?
Yürü al, yürü al.
Lan bunu yersem komaya girer ölürüm bak. Videodan ölüm çıkar. Allah Allah.
<laughs>
Bari şu kadar olsun.
Tamam.
İnsaflı davranın hanım.
<laughs>
Kurbanın olayım.
İyi bak, puan alamazsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, bu ya.
Ay, kameraman da arkada gülüyor.
Aa, bu ya. Ben bunu yiyemem. Ben eklama kuruyorum. Olmaz.
<laughs> Tükürdü.
Allah kahretsin.
Ben yiyebilir miyim ki?
Ye de göreyim. Ben su içeceğim.
Abi kaybedersin.
Kaybettim zaten. Yemedim ki. Lan yemedim ki zaten.
Tamam tamam hadi.
Aba Allah. Allah kahretsin ya.
Arkadaşlar bu arada su içerse puanını alıyoruz ama daha puan olmadığı için alamıyoruz. <laughs> Sıra bende.
Şu tuzu def et ya. Şu, o evden kaldır şunu ya.
Şunu böyle yapak da. Evet. Alıyorum. Hazır mısınız? 8. Ay. Ay çok kötü. <laughs> Nasıl bir
Büyük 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 çek de bir de göreyim. Hadi bakayım. Allah'ım lütfen büyük çeksin ya.
Hayır.
Aha.
Allah'ım hayır. Orta çıktı.
Orta.
Orta çıktı.
Ortaya sevin bakalım, sevin sen. Oh.
Puanımı vermek istemiyorum ya.
Tuzun tadı hala ağzımda meretti ya.
Bu kadar yeter.
Yeter tamam yeter hadi.
Bu ne?
Karabiber o. Nasıl?
Kusacağım.
Su içebilirsin. <laughs> Videoyu durdur bakayım.
Oy. Ay. Ay.
Salak salak videolar çekiyor.
Paşam bundan iyiydi.
Şuna bak. Allah kahretsin bak.
Arkadaşlar ben
Şimdi bende şans yok. Bende şimdi bu gelir bana çıkar yine.
bir şey bir dakika.
Bu gelir bana çıkar.
Bir dakika arkadaşlar, ben su içtiğim için
Puanını ver. Ben bunu yiyeyim de ağzımın tadı değişsin bak. Ağzım tuz doldu ya.
<laughs> karma yedi.
Allah ya.
Evet.
Şundan bir de Allah'ım lütfen bir tane Nutella çıksın da bari.
Çıkmasın Nutella.
Allah böyle bir şey olamaz.
9 9.
Lan oğlum tuzu daha yeni yedim. Bunun içine atmışsın ya.
Ha tamam.
Bir daha mı yiyeyim Allah Allah. 4. Allah'ım Nutella mı?
Kaç? 4 4.
4'te ne var ya?
Nutella ya.
<laughs> Allah'ım büyük kaşık. Büyük.
Hayır arkadaşlar bana küçük arkadaşlar küçük
Ya Allah kahretsin böyle bir şey olamaz ya. Gitti küçük geldi ya. Neyse bari ağzımız şenlensin biraz. İyice doldurak da bari.
Oh. Puan mı aldım şimdi? Şimdi ben.
He. He.
İyi ben vallahi bu sefer şans yüzümüze güldü ya.
Bunu çekelim. Evet.
Çek hadi çek, hızlan hızlan. Hadi bir barbekü sos gelsin.
3. 3 ne? Allah.
Mayonez mayonez.
Hayır. Mayonez mi? Hayır ya. Onun yerine 2 çıksaydı çok güzel olurdu.
Kaşık seç.
Kaşık şuradan seçiyoruz. Allah'ım inşallah küçük gelir. Amin.
Büyük çıksın da bir tane mayonezi alsın ha.
Hayır sanırım büyük. Oh, bana da hep orta geliyor.
Oh.
Orta çıktı. Keşke küçük çıksaydı daha güzel olurdu. Iy.
Ay o da yenmez ki. Aba.
Puanım yok ki. Ay.
Güzel o kadar da değil. Mayonez ne olacak?
Ha, güzel sayılır.
Al puanını al lan. Ana ben onu unuttum. Karabiberi belki ben yerdim. 2 puan alırdım. Gerçi nasıl yiyeceğim arkadaş? Bismillahirrahmanirrahim. 5 diyor. 5'te ne var?
Barbekü sos.
Ya şu hayatta tek nefret ettiğim şey var. O da gilabor. Önceki videodan da bir gilaboru laneti yaşadık. Gilaboruyla barbekü sos. Bırak peşimi ya.
İnşallah büyük çıktı.
Bari küçük çıksın da.
<laughs> Büyük çıktı.
Allah kahretsin ya.
Uy ben yemem ya.
İnsanlar bu sosu az bir şey dökün diye yapmış. Bize büyük bardak çıkıyor arkadaş.
Bardak değil o kaşık.
Allah.
Tuzdan. <laughs>
Aba. Ben bunu nasıl yiyeyim arkadaş ya?
Yemezsem ben yerim onu.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Oh. Uf, yedim yedim puan. Oh.
Tamam sıra.
Allah kahretsin.
Allah'ım ya çok güzel bir şey. Evet. Aa, iki çıkmış bu arada ya. Neyse yine de güzel sayılır.
Midem bulandı ya. Vallahi kusacağım şuraya ya.
Açtım. Çiğ köfte sosu bu arada.
Barbekü sos ne kadar iğrenç bir şey ya. Vallahi bu insanlar bunu nasıl...
Küçük, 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 küçük.
Buna niye hep böyle? Oğlum sen biliyorsun da hangi kağıtta ne yazdığını ya.
Vallahi yemin ederim bilmiyorum.
Allah Allah ne kadar... Öyle dünya ya. Küçük, küçük geldi daha da ucundan daldırıyorlar.
Ya yok, orta kaşıklama aldı.
Diyor aha küçükle doldurdum işte, <laughs> Allah Allah.
Ya arkadaşlar, bence hile.
Of. Vallahi barbekü sos midemi bulandırdı ya. Yenir o yenir, o kadar da şey yapma. At ağzına.
Bismillah.
O güzel, o güzel. Su içiyor musun? Su iç hadi bir tane hadi.
Yok.
İyi al, puan aldı lanet. Eşitlendi puanlar. Ne anladım ki ben boşuna barbekü. Ben büyük kaşıkla yedim. Niye ben 2 puan almıyorum? Öyle iş mi? Adam küçük de yiyor bir alıyor. Ben de büyük de yiyor. Ben niye bir alıyorum?
Bana
Allah'ım. Süt kaldı. Ben bunu depeme dikerim.
ya! Bu da ice'ti.
Büyük, büyük bardağa gerek yok. Ben onu kafama dikerim direkt ya.
Bardak değil, kaşık. 10, 10.
Ana!
Ay arkadaşlar 10.
Ben bunu unuttum.
10 çıktı. 10 çıktı.
Allah kahretsin.
10 çıktı. Şöyle göstertelim. Bu ne?
Adı neydi bunun ya? Arkadaş ne olur küçük bardak çıksın. Ya kaşık mıdır neydir?
<laughs> Tuzdan aklı gitti.
Allah kahretsin ya. Ya bir git ya, yapışma ya.
Orta.
Orta geldi lanet olasıca ya. Bıktım ya. Bir daha beni videolara çağırma, bu son. Bir daha gelmem.
Daha sen istediğin challenge var.
Ne kadar saçma salak şeyler var bana çıkıyor arkadaş. Bunu yazayım ben ya.
Su içersin, ne yapak? Ne yapalım?
Uf. Allah'ım ya. Ben kaybetmeyi göze, ben bunu yemiyorum. Ben bunu yemem usta. Yok. Yemedim. Şimdi barbekü sos yedim 2 dakika önce, midem bulanıyor. Vallahi midem bulanıyor.
Yemiyor mu?
Yemiyorum arkadaş, ben yemem bunu.
Alalım puanını.
Tamam hadi sen ye de 2 puan kazan hadi. Hadi.
Yok, ben de yemem. Sıra bende.
Ya yok, ben bunu yemem.
Son bir tane kaldı.
Ben bunu yemem usta.
7. Ice.
Vazgeçtim, yiyorum lan. Yiyorum, vazgeçtim. Puanımı geri alacağım.
Bu arada bana 7 çıktı.
Damağıma yaptım, ben bunu nasıl yutacağım? <laughs>
<laughs>
Ben bunu nasıl... Bu yapıştı kaldı ağzımda, ben bunu ne yapacağım?
Ay. Arkadaşlar bas.
Ben bunu yiyeyim, ben mecbur yiyeceğim, kaldı ağzımda, çıkmıyor ki. Bu ne ya?
6 kilo.
Aa, damağımda yapıştı, bu nasıl bir şey? Ver puanlarımı, her taraf şey oldu ya.
Ay, bu arada bana arkadaşlar 7 çıkmış.
Çaktırmayın arkadaşlar.
Abi ne kadar koydun?
Zor şey yedim, ondan koydum.
Yok öyle şey. 2 puanım var.
2 değil, 2 önceden vardı zaten.
Birini bıraktın ya.
Geri aldım.
Arkadaşlar bir tane yok muydu? 2 puan tamam. Bana 7 çıktı.
Lan ne kadar hilekar lan.
Hile değilim. Sonra izleriz. 7.
Oh.
Evet. 7 ice değildi zaten. Şimdi bir de Allah'ım inşallah büyük çıkar. Amin. Çok
Büyük çık, büyük çıkma.
ya küçük çıktı.
Onu direkt depene dik, bir de bardağa dökmeye uğraşma ya. Dik ya dik.
Çok güzel ya.
Ha puanı bana da süt kaldı. Ben bunu içiyorum direkt. Böyle ağzımın tadı düzelir.
Olsun bakalım altın mı?
Ne ya ne başka ne çıkacak? Boşluk mu çıkacak?
Belki. Altın.
Bunu da var.
Ağzımın tadı düzelsin, ne kadar kötü şey var ben yiyorum. Ben bu videoları anlamadım ki ya.
Sen neyi yememiştin?
Bak Reji arkadan devreye giriyor, bu hile yapıyor. Benim burada 2 puanım vardı, 3 oldu. Bir tane de bunu yedim, al sana 4. Ya ben daha yüksek puanlıyım. Senin kaçsa?
Sen bunu mu yemedin?
Neyi? Daha yeni yedim ya lan, her tarafa püskürdüm. Daha ne yiyemedin diyorum.
Doğru ya. <laughs> Evet, kazanan abim oldu.
Tabi lan. Ben kazanacağım.
4 puana 2 puan.
İşte böyle yenerler arkadaşlar. Benim rakibim değil.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.